An Cabir bin Abdullah kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyühen nâsu ittakullah ve ecmilu fit taleb fe inne nefsen len temute hatta testevtiye rizkaha ve in ebta'a anha fettekullah ve ecmilu fit taleb huzu ma hal ve da'u ma harum. Cabir bin Abdullah'ın naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Allah karşısında takva sahibi, sorumluluğunuzun bilincinde olun ve dünyevi isteklerinizde mutedil davranın. Çünkü hiç kimse kendisi için takdir edilen rızkını yiyinceye kadar ölmeyecektir, rızkı gecikse bile. Öyleyse Allah karşısında takva sahibi olun ve dünyevi isteklerinizde mutedil davranın. Helalı olan alın, haramı olanı terk edin.